Yani o çok zor çekecek. Ben yüzde on ihtimal vermiyorum.
Fiko beni çekmiyorsun hiç. Nasıl olacak bu iş?
Ha, ben şimdi öne geçiyorum artık. Çekeceğim. Evet, etabın sonlarına doğru arazi şartları daha da <laughs> yoğunlaştı.
Abi çeki o do- boruya takıldığı için ben de vermiyorum. Boruya takılmasaydı verecektim. Kafayı çevireyim mi kafayı?
Tamam yeter, atmaz ustam.
Kafayı çevireyim mi abi arabanın?
Arabayı böyle çekemez.
Yok iyi.
Kafayı çevir. Kopar buradan.
Düz tut lastiği gir.
Yok kopar abi.
Abi tamponu nasıl?
Vurduracağım, vurduracaksın. Geri geri biraz boşluk bırak, gene vurdur.
Tamam.
Şimdi.
Tamponu söküp alacak şimdi.
Abi be. O erkek işi bırak.
Sen bırak. Bırak bırak.
Toyota'yı getir. L iki yüz çeker mi lan bunu?
Ya Ahmet.